Qıvada mebel bazarı açıldı. Bərə gəlsəniz uqaloq gərək. İstər kürsü, spalni komplekt, həm nərsəni bir yerdən tapıb gedəsiz. Həll mində kəttəlikdə, mində meydanda münün mebel bazarı açılma mənasıdır. Əs-salamü aleykum, yaxşısınız? Va alaykum assalam. Assalamu alaykum. Şəhər yaxşı geldinizmi? Sağlığınız yaxşını çatdırmısız? Yaxşı, rəhmət. Mebelləri indi katta sortmentdə. Mebel bazarı birinci mərtə görətmən. Özüməm doğrusu, xeyrət də. Mənim də katta sortment görmədim. Bizə abunəçilər üçün bir skinə bahalı anı köp bərsmir. Ramazan ayı. Daha çox Ramazan ayına əcəib skinlər qoyub verəm abunəçilərinizə. Like bas, podskriptiya bol qoyasla üçümüzün kanalına. Hemen bize kudak alası mebillerden skitçe skitçe bahalada kılıp verelim. Benden mebel bazarına çıkarın da yürüyeceğiz. Ama bu neçeyle yine geldim. Bugün sizler için nereli yani, bahalarını koyup beremiz Doğru mu? Kudak acayip skitçe bahalarını koyup verelim. Gördükten sonra ugal okumuz 2.20'ye 4.20'ye ugal oku buladı. Biz yani bazarımızda esasın uygulumuz FETÖ'ye verilen buladı. Bula da kat istvaları, arkaları materyal buladı. Karabiz bomuydu. Hem Sidiniyelere 100% moşi materyal Türcillerim yakışık ilanından boladı. Kliyetlerimize, abunatçılarımıza narık kızık. 4200 milyonla sodası bol tuttu. Ramazan ayı skit kesemiz etemizden abunatçılarımıza dörtemez. 3 milyon 800 milyonla koyup vereme. Dastafken çıkıyor oladı. Dastafken harazın boyla boladı. Tölavlara müddetli tölav diye ismi, misal kredit diye ismi, nalik diye ismi farkı yok. Gele veresler hemmesi içinde boladı, emel kıladı. Ay, şunda şu arxda muddətli tələvəm barasız. Bir pasporta. Bir pasport təyizinə ala vərədlər. Əcəib bu nəsələ. Görərmiz, vibrladım köpəkan. Penalarımız incə sonmandan başlanadı. Penalarımız 4.5 milyondan başlanadı. 9 milyonun penalımız var. 4.5 milyondan başlanadı. 4.5 milyondan 9, -9 milyonun. Həqiqətən də zor. Sıfəti yaxşı axı rə? Sıfətinə zəmanət verə bilərik. Yine itibaret tutman 5 milyon 200 de yazılgan eken nakışlardım başka çeken bulan yine yazılgan bahadan kaytip geçtip beresiz. Yemin ne işin 5 milyon 200 milyon, son söz ispatı bilen 4 milyon 800 bin koyup beremiz için fena alamazdı. Hakikatta zor. Urgenç büyüm Bazarından görüp geldim değerler için karanlığa bu nesile, 400 bin son bahadan bakadan kaytip verdiler. Viberlarımızı köplikine karaganda bugün aytip çıkarmamız Lakin sizlere en en zor bahalarda koyup beredim. eng oxirgi modellarni ko'rsatib o'tamiz to'y boshlagan obunachilarimiz necha imkoniyatlar bor sizda to'y boshlagan obunachilarimiz xudo xohlasa keladilar spalniy komplektini ko'radilar xohlagan mebelinni uch yuz to'rt yuz emas kamida bir million skidka qilib beraman gap bo'lishi mumkin emas masalan masalan sh mebelimiz yetti million olti yuz ming so'm sotilgan olti million olti yuz ming so'mga qo'yib beraman yo'q bunga kattaroq varianti kerak deigan obunachilarimiz sakkiz eshikli variantlari bor edi to'qqiz yarim to'qqiz sotilgan 8 milyon adam koyup beri öğrenmen. Kötü variantlarını. Kötü buluşu mümkün. Mesela bu neşre itibar verin de. Kompleklerimiz birbirinden çıraylı. Narkılar ama bir şey zor. Hakikattan yine üstünde yazılgan bahadan 1 milyon kayıt var mı Atan bazar, enen bazar diyende mi bir bazara geçeniz, narxlan üstünde soda alışıp geliş hazet balasla, narazı bop gitmiş lahullas, müddetle tolava aladığım bosan 1 milyon kayıt veres mi? Kayıt veremem, kudaa kalasa Məddət tolaq bolsam başqa başqası olsun. Gələdlər nərsənə sodalaşıb, kin bizərə tolaq üsulunu ayta verdılar. Abunəçilər, xudahafalasa, imonə ilə rastkladnoy divanlarımız, bu rastkladnoy divanlarımız yazıpərəmiz. Spanı oh. boladı, yengləb qoysaq divan boladı. Telegram sandıq olub açıladı. Əcəib. Səndə yaslıqlaram barəkənə? Yaslıqlarından olmur. Cəb olsun görəməsəl bu nədirə? Aynen seyende küçükken kuartir alalı için dum zor yeni lap koya verdiler. Halaktan bermedi, cayami gelmedi. 3 milyondan satılıp durdu. Nar kız kabına çalarımıza. 2.700.000 milyon 900 milyon sek koyup berame. İndi saval doğuladı. Like basıp, koment yazıp gesele, ne çık imkânetle ba? Like, koment yaz, yani abone açılarımızı nersen sodalaşıp alıp boladılar, kastan yanında yine 100.000 milyon skit yazı ba. Eğer de şu videonun yakıları maksimalini tarikatik gesele ne? Yine mi 100 milyon skitçesi var, 200 milyon skitçesi var. Gep boşu mümkün ama sabun özünüz işittiniz. Yörkülü iş kette, mal hoşunu süvettiği galokumuz. Hightech dizaynında boladı, 100 pampers pürjirli, materyallara moşi materyalda. 220 ye 420 razmeri de boladı. Narkı 6,5 milyonuna sattırmız. Abun açılarınıza bu galokumuzu 5 milyon 900 koyup veremem. 600 milyon sonu koyup veremem. Başka sarak varyantı yok mu diye abun Teddi materyaldan varyantı bu varyantı Oh. Materiallar tür etki tedi Yakından görsemiz materyalına bu netle hakiki tedi acayip materyal. Bunun çok öp verem. Görüyen rastüetiye görüyen modelinizi kemerde hil süvete var. Gelersiz ağaçtan karagadun bunu setçileri ba. Bulan 7 yarım milyon asat durmaz. Manam yedi dememez. Altı milyon dokuz yüz koyup verem. zor. Altı milyon sekiz inan seri süvetleri. Allah sana 500 beş inan. Viburlar dım köpek. Herkes süvetler boyuna. Kara süveti. Sifat kaçıstoları, en zorları mebel bazarımızda. Dım zor. iPhone süveten barakken abunası ile itibar edemiz. Mebel modelde iPhone süvetimiz hem bu. Dım hoş var. bu iPhone süvetimiz hem. 8-8 yarım satılan. Ramazan ayı bınam şu. Haydi bu ay 6 milyon 900 milyon ondan bınam koyup e, Gördük bana bu nesile, yakın nekkelimiz 16-18 adam bir mala sığadı. Kim bu suetimiz evde hoş oluyorken, yar ki suetler köpekken. Dım hoş ol. Yine. Bunların narkını çıkıp durdu şimdi. bu fissaj variantlarımız oryantlarımız 6 milyon 800 yüzden satkanımız. Abonatçılarınıza 6 yarım almanız. 8, 6 milyondan koyup ver hemen. Kürsülerim iyi değil derken. Kürsülerim tabletçeleri kette kette bulacağım. Yani Maloşun suetleri bu. Hə. Hə. Həməndin izolasiya modellarımız var. Kenya 5-in izoliya variantlarımızdan var. Bunların ölçüləri 2 metri 270 boladı. Hə. Tənar raskladoy spaniya mob çıxadı. Təddi material ekan. Materiallar təddi materialda narxlarını 5.5 milyondan satırıq biz, abunəçilərinizə 4900 min səmdan qoyub verəm. Lakin sifətləri həqiqətən zəwr ekan. Və bir qaragandan bilinib tutdu baland əjov spanli lovun içilə. Yine. Görüyen variantınızı mesela azı fıstaşa süvetini gördüğünüz zaman seri süveti var. Uh -huh. Yine bardo rozu var. Uh -huh. Renkü, Hiç yerde yok süvetlerini tap birden. Bu nersemiz ne olur? Bunlarımız divan kristalarımız. Bunun başka Üçlü variantları var. Üçlü variantları var. en bu variantı 4 milyon 800, 4 yarım Cahil. Dörtlü kette variantlarımız, 8 milyonluk variantlarımız. Bu anam kayıtıp beraberimiz. Dörtlü variantının birinci merte görüşüm. Bu yanda kette en lızı Allah adadım. Hoşçak adam bu nesile. Göre ver əslə. Kiyin əddini divan soru ile olar. Əddin divallarımız anba. Bu üzerimizde işlep çıkarışlarımız anba. Padzakas, mısal, çayhan alabamı, kafe alabamı. İşlep beraber alıyoruz. Her gün ko'rib turgan perxoж obunachilar hech yerda yo'q bahoda mebel bozorda to'qqiz yuz ming so'mdan boshlanadi hozir eng zamonaviy uyni svetiga tushadigan ranglar obunachilar xohlasangizyina har xil svetlaridan bor to'qqiz yuz ming so'mdan boshlanadi hayteklarimiz endi shkafiga keladigan bo'lsak shkaflarimizni bahosi bir 300 uch yuz ming so'mdan boshlanadi u shkaflarimiz ham kichkina shkaf 3 uch eshikli shkaflarimiz obunachilar kelaverasizlar Narxına karab rəzmiyyənə karab bakalı, azğına öz gələdi. Spanilan çək oyamız. 800 min sondan başlanadı. Ta 2 milyon spanilarımız var. Gəsələ üstündən olan gələşdirib gələşdirib bərəmiz. Məsələn, 800-lik ya 800-liklərimiz kayısıyla... 800 imanlayınlar. Xeyl-xeyl oh. yani. Bu variantlarımız oxşu. Matras variantlarımız 1 milyon 400-1 milyon 500 min sondan bu. 800 min sondan sandık sandıq bolu basıladı. Sandık Lısfani ile 800 bin son manakam bu neçire. Etibar verimiz Karanlığa hoş rolükına. Gen iki adamlık spanyolar ambar ekene. Bu spanyolarımız bu 2 milyon 800 bin sondan 3 yar bu. Nimin e iş variantlarımızdan 2 milyon 800 bin sondan dastatçı ustan içinde bu turttu. Dumuzar. Varımız 2 milyon 1 milyon 900 sat turumuz. Abonatlarımıza Ramazan ayı skit kesetti 1 milyon 800'den koyup beremiz. Gelsele üstünde yine mi kayıtıp bere beremiz? A, bu neçen itibar beremiz. Matraslarından en sifatli, en yakışlarından koyup Mebel asan mebel bazardan alırken bu neçen. götürlanınız 12 tane kürsüsü üstleri 4,5 milyon almamız. 4 milyon 300 bin sonma harit kılışınız mümkün. Bunlar fakat yine mebel bazarda buladı. Doğru mu ağa? Doğru. Kudafalaza gelirdiler, Tutkan mebellerini skitke bakada zor zor nartakılıp beremiz. Sıfetli yakışın her beremiz. En ise bana birini yakken yerine ait bir temel. Halasanız kürsülerini mündi modeli yakmıyordu deseniz başkaça modellerini görsünüz koyduklar. Kaç evet. yıl ile hoş rolü kınakarın abonesiyle. Yine bunu taze model, teddi materyalleri çıkan rast yetkileri dım köp. Nasıl mı koyalımız ağa? 1 milyon 850 da Ramazan ayı 1 milyon 850 mez, 750 mez, 700'den koyup beremiz. Hakikatta da dümzor, karanla. Başka çarak model deseyiz mi diye variantlar an var eken. Taza modeller an var. Dümzor. Materyalı yumuşak gına Yani de kocun soğuk diye dönemez, is gına ecaip. Türeyi sit ettiği boğan üstü materyaller an. Köp yerde kuhunlu ugalıklarını bir ikisini bir yarım milyondan koyup bergerler. lakin bir yere gelesiz karanla. Bir, iki, üç, dört, beş, 6 il modeli yerə içində üstləri bilən tunması bilən orijinal sifətli koxeni uqaloqlarımız Ramazan münasibəti ilə bu nəsərə 1.5 milyondandırdı tezləşəmiş. Şu görət durğan uqaloqları zəbu nəsərə kəttə iyinli qastini uqaloqlarımız hesablanadı. Xalasanız aşağı ona sazam oladı. Kətt ailələr üçün dim zor 12 adam bemal sığadı. 3 milyon 800 özi satılğan. İndi hazır sizlərə şü görtürğəniniz üstərləri bilan bir-birlə 3 milyon 400 min man bəriyə atırlar. Bunların sayına görə şu nəcis 15-20 il modelni görsətmişdılar. Tələyinizə şubaha dal gitarasız. Görduranınız Izolda model deyilədi. Ən axırki sifətli mebellarımızdan abunəçilər. Bu modelimizin narxi həm yerdə 9-10 milyondan yürüyür. Sifəti materialından bilinədi. Bədə narxını 7 milyon 300 min man qoybirdilər. Rasvetgələri də çox həməsubunəçlə aynan sizlər üçün zər bahada qoyilğan. Üstər gərək olsa, üstərlərimizin narxi 400.000 mandan başlanandır ikən. Mənzilimiz abunəçlər Uğurganç Xiva yolunda, Xivaya yetməslə, Xiva yolu karağla, Namunalıçayla doğrusunda Qovukə giryəndə, Ardaxivaya yetməslə, bazar uz mebeldə yazılğan telefon nömrə profilini kaldıramız. Bu yengelikle gerekli mobilyanı arza yerine mebel bazarını Karabürge'lere yiver kıyasla.